Fed günüydü malum. Fed'in ardından altın konuşmasak olmaz. Mehmet Ali Yıldırımtürk bizleri bekliyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırımtürk. Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Berfin Hanım, hoş buldum. Günaydın Servet Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Günaydın Mehmet Ali Bey.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi gözler altına yön tayini için Fed'deydi. ABD'den gelecek verilerdeydi. Fed'den sabit kararı geldi. ABD borçlanma programı da açıklandı. Bu hafta 2000'in üzerine test eden ons altında bundan sonrası için grafik nasıl şekillenir Mehmet Ali Bey?
Özellikle İsrail-Filistin çatışması savaşa dönüşmesiyle beraber altında daha farklı bir görünüm oluşmaya başladı. Hatırlanacağı gibi ondan önceki dönemde tamamıyla Amerikan Merkez Bankası'ndan nasıl bir faiz artırımı gelecek ve bundan sonra faiz artırımı işte 25 baz puan daha sene sonuna kadar yapılacak denildi. Bu gerçekten yapılacak mı? Ama gelen ekonomik veriler pek onu göstermiyor şeklinde yorumlar gelmiştik ve 1810 dolarlara kadar gerileyen bir altın fiyatı olmuştu ki burada da en çok takip ettiğimiz Amerikan 10 yıllık tahvil faizleriydi ve %5'lerin üzerine falan da çıkmıştı. Ama faiz konusu özellikle jeopolitik gerginliğin biraz daha geride kalmasına neden oldu İsrail-Filistin Savaşı ve geçtiğimiz Cuma günü de hatırlanacağı gibi Kara Savaşı'nın başladığı şeklinde çok teyit edilmeyen haberler de vardı ve nitekim bir denemeler yapıldı kara harekatı için fakat bir orada da püskürtme olduğu ifade edildi. Bu noktada altın ilk kez uzun süreden sonra 2000 doların üzerine 2006 dolarlara kadar yükselmişti. Daha sonra da gündeme yine işte dün akşam sonuçlanan FED toplantısı girerek yine faiz gündemde olmaya başladı. Ama dünkü açıklamalarda da işte faiz değiştirilmeyince ama net bir bundan sonra faiz artırımı yapmayacağız, artık bekleyeceğiz ve faiz indirimlerine başlayabiliriz şeklinde de bir açıklama gelmedi. Ama buna rağmen tabii altının dün itibariyle 1979-1976 dolar seviyelerine kadar geldikten sonra hatta faiz değişikliği olmadan ve yine de Fed Başkanı'nın konuşması beklenirken de bu seviyelerdeydi. Ama şimdi 1985 dolar seviyeleri önemli bir seviye. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece bir taraftan enflasyon, bir taraftan jeopolitik gerginlikler ki bunlar bir seneden beri dosya masanın üstünde olmasına rağmen açılmıyordu. Şimdi o dosyalar açılmaya başlandı ve dolayısıyla 1985 geçilirse 2000 doların üzerinde olmaya devam edecek gibi görünüyor. Altının dış piyasada biraz daha güçlü görünümü bundan sonra kendini gösterecek diye düşünüyorum. Aynı zamanda Madenden çıkma fiyatında da artışlar var. Hem enerji hem lojistik hem de işte işçi ücretleri gibi bazı ocaklarda da artık daha derinden çıkarıldığı için maliyet yüksekliği var. Bu arada merkez bankaları rezerv çeşitlendirme çerçevesinde zaman zaman altın aldıklarını görüyoruz. Bu kadar faiz artırımına rağmen ve faiz artırımlarının sonuna gelinmiş olmasına rağmen hala beklenen hedeflere ulaşmış hem Avrupa'da hem de Amerika'da enflasyon seviyesinde değiliz ama dünyada da bir enflasyon söz konusu. Temelde özellikle bu jeopolitik gerginlikler nedeniyle de petrol fiyatlarının bir anda yükselmiş olması da geçişken olarak enflasyona yansıması da söz konusu. Bütün bunları özetleyecek olursak altın bundan sonra destek alacak görünüyor. Hatırlanacağı gibi Jackson Hole toplantısında Merkez Bankaları Başkanları toplandığında bu toplantıya alternatif olarak da Çin'in, işte Rusya'nın, Güney Afrika'nın, Hindistan'ın da bulunduğu BRICS ülkelerin bir toplantısı oldu. Onlar kendi para birimleriyle alışveriş yapma gibi bir sürece girilmiş gibi göründü. Dolayısıyla doların bundan sonraki gelişmelerde belki tahtı sarsılabilir gibi de bir intiba oluşmuş durumda. Bir taraftan da kripto paralarda da hareketlilikler var. Bunun karşılığında bir özellikle de güven verici altın gibi bir enstrümanın dayalı olması söz konusu olursa altın önü bundan sonra daha da çok açılacak. Ama kısa vadede düşünecek olursak ben sene sonuna kadar altının 2075-2150 dolar seviyelerine doğru devam edeceğini görüyorum. Çünkü özellikle de bölgedeki savaşın biraz daha çevresine yayılıyor gibi bir haberler de geliniyor. Bu da tedirginlik oluşturuyor. Dış görünüm böyle. İçeride ise hala işte yarın yayınlanacak Ekim ayı enflasyon verisi yakından izleniyor. Bu jeopolitik gerginlik bizdeki vatandaşı da bir miktar tedirgin etmiş durumda. Bu bakımdan altına yönelme hala devam ediyor. Bu daha ziyade takı veyahut da cevherden ziyade tasarruf amaçlı altın devam ediyor. Hızı çok yüksek olmasa da devam ediyor tabii. Ama bu arada işte özellikle araba fiyatlarında, otomobil fiyatlarında bir dengelenme olması nedeniyle biraz onun için satışların geldiğini görüyoruz. Eğer emlak sektöründe de siz de biraz önce konuşuyordunuz, böyle bir Ticaret Bakanlığı'ndan düzenleme gelirse onun için bir miktar satışlar gelebilir. O alış satış bir miktar dengelenme sürecine de girebilir. Ama Yine bizim arkadaşımız Nuri Sevigen'in söylediği gibi günlük, aylık enflasyon oranında özellikle döviz fiyatlarında artış oluyor deniliyor. Ona göre de sene sonunda 30 lira, 30 lira 50 kuruşa doğru dolar TL seviyesi olabilir gibi görünüyor. Bunun çarpın etkisi şu anda 18.860 lira olan gram altının da 1900-2000 TL seviyelerine sene sonunda görülmesi mümkün gibi görünüyor. Biraz da yatırımcı bu net işte kâra da bakma durumunda, bir taraftan faizlerde de o şeyler var, getiriler var. Bu bakımdan eskisi kadar olmasa bile, yani geçen seneki kadar olmasa bile veya senenin başından bu yana kadar olmasa bile altın alımlarında yine devam ediliyor.
Evet.
Böyle bir görünümde. İçeride de zaten biliyorsunuz, daha önce de belirtmiştim, altın ithalatının cari açık oluşturması nedeniyle gerek Merkez Bankası gerek hükümet kanadı altın ithalatında sınırlama getirdi. Bu da içeride 2400-2500 dolarlık kilogram dolar bazında altın fiyatının daha yüksekten işlem görmesine neden oluyor. Bu da altın işte şu anda 1860 TL seviyeleri. Bunu da 2000 liraya taşır diye düşünüyorum sene sonu itibariyle.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Mehmet Ali Yıldırımtürk, kıymetli katkılarınız için. Sağ olun. Bir izleyicimiz yazmış hatta fiziki altın.